Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim bugünün şaşırtıcı haberlerine. Son zamanların en popüler dizilerinden biri olan AB dizisinde büyük bir değişim yaşanıyor. İlk bölümünden itibaren izleyicilerin gönlünü fetheden dizi ani ve beklenmedik bir gelişme yaşadı. Dizinin başrol oyuncularından Asterisk Kenan Mersel'in projeden ayrılacağı resmen açıklandı. Aynı zamanda tanıdık bir yüz olan Mert Ramison Demir de kadroya geri dönecek. İnternette büyük yankı uyandıran bir sürpriz. Yapıma yakın kaynaklardan alınan bilgilere göre bu önemli karar kadın başrol oyuncusu Afraglo'nun özel isteği üzerine alındı. İçeriden edinilen bilgiye göre yapım ekibi hikayeyi tazelemek ve reytingleri artırmak için sezon ortasında bazı değişiklikler yapmayı planlıyordu. Ancak Afra Rakun'un yapımcılarla yaptığı özel toplantının ardından her şey değişti. Oyuncunun kendisi ve rol arkadaşı arasındaki duygusal bağın ekrana tam olarak yansıtılmadığını hissettiği bildirildi. Bunun üzerine eski rol arkadaşı Mert Ramison Demir'i geri getirmeyi önerdi ve onun enerjisinin ve kimyasının dizinin tonuna çok daha iyi uyduğunu söyledi. Talebi ciddiye alındı ve sonunda yapımcılar kabul etti. Kenan Ümmiglü'ye gelince kaynaklar onun bu geçişi büyük bir profesyonellikle yönettiğini söylüyor. Deneyimli oyuncunun yeni projelere odaklanmak istediği ve bu kararı olgunlukla karşıladığı bildirildi. Onun gidişi başlangıçta herhangi bir dram yaratmadı ama hayranlar şimdiden onun yokluğunun hikayede nasıl bir boşluk bırakacağını merak ediyor. O arada Mert Ramison Demir'in dönüşü sosyal medyanın en çok konuşulan konularından biri oldu. Hayranları Afro Serakagu ile tekrar birlikte çalışmaktan heyecan duyuyorlar. İkili daha önce başarılı bir projede birlikte rol almış ve ekranda muhteşem bir uyum yakalamışlardı. Birçok izleyici bu buluşmanın diziye yeni bir heyecan ve duygu katacağına, AB'ye yepyeni bir başlangıç sağlayacağına inanıyor. Yapım şirketi ayrıca resmi bir açıklama yaparak, AB her yeni bölümle izleyicilerini şaşırtmaya devam edecek. Oyuncu kadrosunda bazı değişiklikler olsa da dizimizin kalbindeki derin duygusal hikaye aynı kalacak. Afra'nın isteği, güçlü profesyonellik anlayışını ve projeye olan bağlılığını gösteriyor. Dizi ve izleyici için en iyisini istediği açıkça ortada. Sektör uzmanları Mert Ramazan Demir'in kadroya katılmasıyla bu değişikliğin diziye hem enerji hem de reytinglerde güçlü bir artış sağlayacağına inanıyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yeni sezonda yeniden bir araya gelmesi, bu yıl Türk televizyonunun en heyecan verici anlarından biri olarak anılıyor. Hayranlar, Kenan İmirzalıoğlu'nun ayrılışından sonra hikayelerinin nasıl gelişeceğini görmek için sabırsızlanıyor. Perde arkasında Afra ve Kenan'ın birbirlerine karşılıklı saygı duydukları ancak ekrandaki duygusal